Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün de birkaç tane atasözü var burada, Almanca atasözü ve biz bunun anlamlarına bakacağız. Sprüche atasözleri demek, atas, sağlıkla ilgili atasözlerini diyor, birbirleriyle anlamlarıyla eşleştirin diyor. Şimdi bakıyorum. Wo die Sonne nicht reingeht, geht der Arzt rein. Çocuklar, bu Türkçedeki güneş girmeyen eve doktor girmezle aynısıdır. Ee, bunun anlamı olarak da şunu diyoruz biz. Sonnenlicht ist wichtig für die Gesundheit. Wichtig önemli demek, für için demekti. Die Gesundheit sağlık demek. Sonnenlicht de güneş ışığı demek. O yüzden okumu buraya getirdim. Ein gesunder Kopf braucht kein Kissen. Sağlıklı bir kafa, Kissen çocuklar burada e, hani yastığa ihtiyaç duymaz diye soruyor. Buradaki yastıktan kastı aslında nedir? Yastıktan kastı aslında nedir çocuklar? Doktordur. Ne diyeceğiz burada? Kim sağlıklıysa doktora ihtiyaç duymaz. Lieber reich und gesund als arm und krank. Ne diyor? Zenginlik ve sağlık en güzelidir. Arm und krank. Fakirlik ve hastalıktan. Cevabı ne olacak? Cevabı ne olacak? Burası olacak. Das Wichtigste im Leben ist unsere Gesundheit. Hayattaki en önemli şey sağlığımızdır olacak. Wem die Gesundheit fehlt, dem fehlt alles. Kim ki sağlıklıysa her şeye zaten sahiptir. Geld macht nicht glücklich. Para mutlu etmez. Mutlu demek İngilizceki happy ile aynıdır çocuklar. Şimdi bir tane testim var. Bu testimi yapacağım. Bu testten sonra zaten ilk dersimi bitireceğim. Testimin konusu die Körperteile. Was passt hangisidir diye soruyor. Was zeigt Monika? Çocuklar, zeigen göstermek demek, işaret etmek demek. Zeigen göstermek, işaret etmek. Ne diyor? Monika ne gösteriyor diyor. Hangi organını gösteriyor? Burnunu gösteriyor. Sie zeigt ihre Auge. Auge ne demekti? Göz demekti. Cevabım A değil. Sie zeigt ihren Mund. Mund ağız demekti. Cevabım ağız değil. Sie zeigt ihre Nase. Cevabım Ceyhan olacak. Neden ihre oldu? Çünkü Nase'ın artikeli die'dir. Devam ediyorum ikinci sorumla. Was zeigt Wolfgang?
Neyi gösteriyor? Kulağını gösteriyor. Auge göz demekti. Mund. Mund ne demekti? Ağız demekti. Önceki sorumda vardı. Nase burun demekti. Ohr kulak demek. Devam ediyorum. Was kannst du mit dem Mund machen? Ağzınla ne yapabilirsin diye soruyor. Ich kann gehen, yürüyebilir misin? Hayır. Ich kann riechen, koku alabilir misin? Hayır. Ich kann sehen, görebilir misin? Hayır. Ich kann essen, yemek yiyebilirsin. Ama yemek yiyebilirim. Devam ediyorum. Was kannst du mit den Augen machen? Gözlerle ne yapabilirsin diye soruyor. Ich kann gehen, gidebilirsin. Hayır. Riechen, koku alabilirsin. Hayır. Ich kann sehen, ja. Aber ich kann fangen, başlayabilirim. Nein. Cevabım ich kann sehen. Sehen ne demekti o zaman? Görmek. Fangen, başlamak. Şuradaki riechen da çocuklar koku almak demek. Koku almak ya da koklamak da olur. Koklamak. Devam ediyorum beşinci sorumla. Beşinci sorumda ne diyor? Was kannst du mit den Füßen machen? Ayaklarla ne yapabilirsin? Ich kann gehen, ich kann riechen, ich kann sehen, ich kann fangen, ich kann gehen, gidebilirim. Devam ediyorum altıncı sorumla. Meine Großmutter ist über, über achtzig, aber sie hat sehr gut, sehr gut Augen, sie kann sehr gut. Ne diyor? Büyük annem yaklaşık seksen yaşında. Şuradaki über çocuklar yaklaşık anlamı verir. Bunun eş anlamlısı olarak circa'yı da kullanıyoruz ya da gefa'yı da kullanabiliyoruz. Şimdi ne diyor? Büyük annem yaklaşık seksen yaşındadır ama çok iyi gözlere sahiptir. Sie kann sehr gut. Şimdi çok iyi gözlere sahipse ne yapabilir? Duyabilir, gidebilir, yemek yiyebilir, görebilir. Cevabım görebilir olacak. Türkçe'ye çevirelim. Büyük annem yaklaşık seksen yaşındadır ama çok iyi gözleri vardır. Sie kann sehr gut sehen, çok iyi görebilir. Devam ediyorum. Die Mutter kann nicht hören. Annesi diyor duyamıyor. Ihre tun weh. Tun weh ne demekti? Ağrıyor demekti. Ihre, peki duyamayan bir insanın hangi organı acır? Ağrır. Kulakları ağrır. Füße ne demekti? Ayaklar demek. Augen gözler demek. Hände eller demek. Ohren da kulaklar demek.
Devam ediyorum sekizinci sorumla. Kannst du für jemanden die ins Feuer legen? Bakıyorsun burada diyor ki birinden diyor e, mumların üzerine elini tutmasını ister misin diye soruyor. Fuß, ayak, Ohr, kulak, Auge, göz, Hand, el. Cevabım Hand olacak. Devam ediyorum dokuzuncu sorumla. dokuzuncu sorumla devam ediyorum. Ich springe, ich laufe, ich renne, ich gehe, womit mache ich das? Atlıyorum, yürüyorum, koşuyorum, gidiyorum. Bunu neyle yaparım diyor. Ayaklar, o kulaklar, gözler, eller. Tabii ki ayaklar. Çünkü springen atlamak demek. Laufen yürümek demek. Rennen de koşmak demek. Devam ediyorum. Zaten gehen gitmek demek. Onu yazmıyorum. Womit de neyle demek. Womit. Neyle? Bea sieht viel fern, deshalb tun ihr die weh. Ne diyor? Bea uzağı çok iyi görmüyor. Pardon, uzağı çok e, görüyor, çok iyi görüyor. Bu yüzden tun ihr die. Peki uzağı görmekle hangi organ arasında ilişki vardır? Diş, kulak, göz, ayak. Tabii ki de göz. Devam ediyorum. Wie viele Zähne hat der Mensch im Mund? Bir insanın ağzında kaç tane dişi vardır diye soruyor. Zweiunddreißig, otuz iki, zweiundzwanzig, yirmi iki, einundzwanzig, yirmi bir, zwanzig, yirmi. Cevabım zweiunddreißig. Mensch, hast du keine im Kopf, wieso siehst du mich nicht? Ne diyor? Kafasında hiç olmayan insan nasıl görünür diye soracağız. Augen, Ohren, Hals, Beine. Beine bacak demek. Augen göz demek. Ohren kulak. Ama bunlar çoğul tabii ki boğaz. Ne diyor? Kafasında hiç gözü olmayan beni göremiyor. Neyle beni göremez? Gözleriyle beni göremez.
Was kannst du mit der Nase? Ağzınla ne yapabilirsin? Pardon, burnunla ne yapabilirsin diye soruyor. Kauen, sakız çiğnemek demek çocuklar. Sakız çiğnemek. Essen, yemek yemek. Hören, dinlemek. Riechen, koku almak. Riechen, koku almak. Devam ediyorum on dördüncü sorumla. Was gehört nicht zu den Körperteilen? Hangisi organlara ait değildir diyor. Kopf. Çocuklar, gehören zu ait olmak demek. Ait olmak demek. Kopf, evet. Bauch, karın demek. Fußball, futbol demek. Knie, diz demek. Biz Almanca'da K ve N yan yana geldiği zaman çocuklar okuyoruz ikisini de. Knie diyebilirsiniz. Cevabım Ceyhan olacak. on beşinci soruma bakıyorum. Was befindet sich nicht im Gesicht? Hangisi yüzde bulunmaz diyor. Nase, burun bulunur. Rücken, bel, sırt demek. Ohren, kulak demek. Zunge, dil demek. Cevabım ne oldu? Bursa. Devam ediyorum on altıncı soruna ve son sorumla. Ich habe zwei Hände und zehn. İki elim var ve on tane neyim var? Kulağım, hayır. Beine, bacak, hayır. Finger, parmak, Arme, kol. Cevabım Ceyhan olacak. Evet çocuklar, şimdiden teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki derste yine aynı şekilde test çözeceğiz. Görüşmek üzere.